Selamlar. White Roleplay'deyiz. Şöyle saçımız sakalımız. Ya saçımızda bir şey yok da sakal biraz at hırsızına benziyor. Biraz değişik olmuşuz evet. Ses problemini de ben anlamıyorum. Bilgisayarı her kapattığımda açtıktan sonra hep bir problem yaşıyorum. Niye bilmiyorum. Driverlar da güncel. Mikrofon da her zaman kullandığım mikrofon problem yaratmıyordu. Fakat şimdi problem yaratıyor. Ben de bu kayaları <laughs> çıktım ama niye hani niye çıktım?
Şimdi ben buraya neden çıktım?
O ne lan? Lordi?
Nasılsın adamım?
İyi Lordi, sen hayırdır ya böyle i sekiz falan yapmışsın.
Aynen biraz öyle oldu.
Vay vay vay. İyi hadi.
Şimdi sen de
Hah.
e, bizi çağırdılar. E, konuşmaya gitmemiz lazım. Ben de seni bunu, ben de seni düşündüm ve
Ya Lordi lafı geveleme, kim niye çağırdı, ne oldu?
e, bir alacakları varmış. E, bizden yardım istediler. Biz de bir para bir, bir miktar karşılığında alacağız adamı.
Hmm. En sevdiğim, tamam. İyi o zaman.
Gidelim.
Araba yapmışsın, bayağı yakıyor ha, neyse.
Kullanmak ister misin?
Yak takıl sen ya. Mekan da şaşalı ha.
Sağlam bir adama benziyor.
Çağır çağır.
Bekleyeceğiz adamı.
Bekleriz, ne yapalım ki? Para, paradan mı bahset bana? Para var mı? Ha bende.
İyi para vereceğini düşünüyorum. Vermezse de onun da kafasına sıkabiliriz.
Hmm.
Sorun değil.
Kaçıncı kat?
on beşinci kata girsene.
on beş.
Hey adamım, on altı olabilir sanırım. on beş miydi on altı mıydı hiç hatırlamıyorum. on altı on altı.
Burada, burada birisi var.
Hey adamım, lanet olsun.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba merhaba, hoş bulduk.
Merhaba beyefendi. Bu yanımdaki arkadaşım Elliot Park.
Nasılsınız?
Merhaba.
Bize bir iş yapacak.
Başıyla selam verir dedi.
Merhaba Elliot. Nasılsınız çocuklar?
Başıyla onaylar, onaylar diyelim. İyidir, teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
İyiyim ben de, sağ ol.
Teşekkürler efendim.
Çocuklar, şimdi beni tanırsınız.
Hiç...
Lordi beni tanır. Lafı uzatmam.
Ha, peki.
Bir şey mi diyeceksin Elliot?
Yok yok, hayır, hiçbir şey. Buyurun.
Lafı fazla uzatmayı sevmem. Şehirde bir tane kaçamak var. Bana zamanında çok fazla ters yaptı. Kendisinin yerini yedi yirmi dört konumu var.
Hmm.
Yani bunu birazdan telefonlarınıza atacağım. Sizden isteyin. Onu gidin öldürün. Size gerekli ta ekipmanları, gerekli ne gerekiyorsa hepsini karşılayacağım.
Ye- ve sonuç olarak da güzel güzel her şeye varacaksınız. İstediğiniz her şeyi yapabileceksiniz.
Hallederiz.
Peki bu paradan bize bahseder misiniz? Biz parayı seven bir adamız.
Bu adam kendisi şu anda yat taraflarında olduğu biliniyor en son olarak. Tabii ki bunu şu anda araştırırız. Yani çocuk benim adamlarım peşlerinde. Bunu sizin yapmamın, yapmanızı istememin sebebi benim yaptığımın anlaşılmaması. Öyle gerekiyor.
Hallederiz. Sen bize mekanı göster abi.
Siz bize, bana telefondan konum atarsınız, bizi hallederiz.
Tamam.
E biz gidelim o halde.
Mekanın görselleri var. İsterseniz göstereyim, yabancılık çekmeyin.
Telefonu atın siz onu beyefendi.
Anlatsın adamım.
Tamam, tamam.
Benim aranmam var çünkü.
Görüşmek,
Dışarıda beklemememiz lazım. Görüşmek üzere.
Tamamdır, ben Lord'u atıyorum.
Pekala.
Görüşmek üzere çocuk.
görüşmek üzere efendim.
Parayı kıracağız ha.
Evet adamım.
Zemin kata, birinci kata. Gel, arabayı ben kullanayım. Telefonundan ses çıktığı görülebilir diye.
Olur olur.
Tamam, bin bakalım. Şöyle bağçıklarını bağlar diye mod verelim.
Baktım da bunlar ha, oradalar bu Fener.
Neredeler?
Fener'de.
Gerisi bende.
Bence adamım biz bunları biliriz.
Önce bir gidip bakalım ne yapıyorlar. Dönemedik ya. D sekiz de canavar ha. Solda da bir B M W var.
Bu işleri bitirdikten sonra sana da böyle araba alalım adamım.
Hep kendini alıyorsun Lorde. Ben anlamadım. Hiç demiyorsun elli var, ona da bir tane yapalım.
Dediğim gibi adamım, sana da alalım bir tane.
Alırız alırız. Şimdi arabanı çizebilirim biraz ama kusura bakma.
Sorun değil. Burada duralım adamım.
Mekan burası mı?
Direktmen sıkalım mı bunlara? Bakmam lazım şöyle. Bir saniye telefonumun telefondan bakmam lazım.
Orada bir ka- Tamam. Hey bin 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 bin.
Aman Allah.
Geliyorlar, bin. Gözükmüyor.
Sıkalım mı? Sıkalım adamım.
Size...
Hayret olsun adamım.
Lan sık sık. Dur dur, buradan olmaz, buradan olmaz, buradan olmaz. Ananı avradını. Satmıyoruz ya. Bence satmıyoruz. Dur, çatışmaya yardım. Oha lan. Kanamaya mı gitti o? Oğlum buradan da yemiyorlar ya. Dur. Ananı avradını. Nerede o? Nerede? Nerede? Lan ona dur, o adam bizim adamımız. Fotoğrafını gördüm. Ha, başka. Ananı avradını.
Mermi değiş. İyi misin orada?
Lanet olsun.
Dur dur sakin.
Kolumdan vuruldum.
Tamam sakin sakin. Sanki şurada biri var. Hmm, tamam güzel.
Ne, lanet olsun. Bu adamın mı? Tipine baksana. <laughs>
Bana hiçbir şey bırakmamışsın ki. Hepsini vurmuşsun. Neyse. Duyuyor musun beni? Neyse biz bunu alalım. Çocukların arabasını alalım. Bizim arabaya bindiremeyiz.
Öyle yapalım.
Range de range hash. Şöyle bir çıkalım. Kapı kontrolü. Back yok, left değil right. Hah. Getir arabaya bindir ya şunu. Bir an önce gidelim. Hadi gidelim. Tamamdır, bundan sonrası basit. Ya alırsın yeni bir araba. Para vermeyecek mi adam? F P nasıl? Hmm.
Verecek verecek.
Tamam dert etme o zaman. Araba zaten bizim değil. Vursak da zarara girmeyiz diye düşünüyorum ha. Bu arada güzel yanlıyor araba ha. Bakın şimdi. Hoppala. Tümsekten geçtik. Yani umarım tümsektir. Sanırım buradan da değil mi? Kolunu iyi mi? Arabayı saklayalım.
Öyle yapalım.
Mod da verelim. Onu indir de sıkmayayım kafasına. Çıksana ya. Bir üst kata çıkamam. on altıya.
Ha.
O çocuk içeride konuşalım. Dediğinden de erken getirdiniz.
Tabii.
Bizim paralarımız hazır mı?
Tabii ki hazır, tabii ki hazır.
Sen ona Elliot'ı ver. Elliot sever.
Tamam, Elliot al bakalım.
Ver parayı. Para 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 para. Salih'le alır dedik. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hmm. İçindeki paraya bak. Ee, peki o zaman. Ee, öldürecek misiniz?
Öldüreceğim tabii ki. Bu yıllardır bu şehre huzur vermedi.
O halde bir bacağına kurşun ben atayım. Zaten siz öldüreceksiniz.
Ben izleme, ben izlemek istiyorum. Siz bunun keyfine varın. Adamı siz getirdiniz.
A, pekala.
Yalnız acı çektire çektire öldür onu Elliot.
Tamam.
İlk önce bunun ben penisine sıkmak isterim adamı.
Ben de bacağına.
Yaşama vakti gelmedi artık. Gerisi sizde beyefendi.
Tipsiz.
Sağ ol Elliot. Seni sevdim.
Teşekkürler Rüzgar Bey.
Gözü kara adamsın.
Görüşmek üzere. Tabii. Ne iş olursa yaparız.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tamamdır. Bir sıkıntınız olduğunda beni bulabilirsiniz.
Pekala. Teşekkür ederim.
Adamım eskisinden daha iyi olmuşsun ha.
Tabii tabii. Bak ne diyeceğim.
Ne kadar verdi ha?
Gelsene. Bu adamda para çok. Gel bunu öldürelim.
Olabilir.
Korumalarla başlayalım. Kapıdakini sen, diğerini ben.
Bir dakika dur. Merhaba merhaba.
Bir şey sorabilir miyim sana ya? Bu şey nerede? Merhabalar.
Aa! No.
Merhaba beyefendi.
<laughs> Hadi şu paraları al da gidelim.
Kasalara bakalım. Bir dakika bir dakika. Ha, bu açık açık tamam.
Tamam ben seni arabada bekliyorum. Görüşmek üzere. Çabuk ol.
Tamam mı tamam.
Elliot da böyle bir delikanlı yani. O kadar para var, hepsini biz yiyelim değil mi? <laughs> Umarım da beğenmişsinizdir. Açıklama kısmında
Binamını.
<laughs>
Lanet olsun.
Açıklama kısmında sunucunun bütün bilgileri mevcut. Siz de gelip burada rol yapabilirsiniz. Hepinizi de çok seviyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Bay bay.